on bir Mart iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü bir anons yaptı. Dünya Sağlık Örgütü'nün genel yöneticisi Doktor Tedros şöyle dedi. Geçtiğimiz iki hafta boyunca Çin dışındaki Covid on dokuza yakalanan hastaların sayısında artış oldu. Covid on dokuz pandemik olarak adlandırılabilir. Önümüzdeki günlerde de hasta sayılarının daha da artacağını tahmin ediyoruz. Her şey tamam. Peki, pandemik hastalık nedir? Pandemik hastalık bir kıta, hatta tüm dünya yüzeyi gibi çok geniş bir alanda yayılan ve etkisini gösteren salgın hastalıklara verilen addır. Kara veba, SARS, Covid on dokuz gibi hastalıklar pandemik hastalıklardır. Geçtiğimiz haftalarda bu hastalıkların neden hep Çin'den çıktığına dair bir içerik ürettim. Bu olanların neden Çin'in suçu olduğunu öğrenmek isterseniz sağ taraftan çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Koronavirüsü ya da Covid on dokuz çoktan Çin, İran, İtalya ve İspanya'yı boğmuş durumda. Ve bu sadece Covid on dokuzun yayılmakta olduğu diğer ülkelere bir uyarı. Şu anda Covid on dokuzu durdurmanın hiçbir yolu yok. Ama hala ona karşı savaşabiliriz. Yapmamız gereken tek şey şu anda harekete geçmek. Eğer birisi koronavirüse yakalanırsa kişinin ateşi yükselir, yorgun hisseder ve öksürür. Az sıklıklarla da olsa sancılar, ağrılar ve hafif semptomlar da mümkün. Bu belirtilerin şiddeti hasta olan kişiye göre değişiklik gösterir. Hatta virüsü kapmış birisi hiç belirti bile göstermeyebilir. Hasta olan kişilerin yüzde sekseni gibi büyük bir çoğunluğu hastalığı çok hafif belirtilerle atlatıyor. Fakat hastaların yüzde yirmisi için bu durum farklı. Onlar için hastalık daha şiddetli geçiyor ve hastaneye yatmaları gerekiyor. Koronavirüsün ölüm oranına baktığımızda yüzde iki üç gibi görünüyor. Fakat bu oran bebeklerde ve çocuklarda çok düşük olduğu gibi yaşlılarda da oldukça yüksek. Üstelik koronavirüsün yayılması gripten çok daha hızlı. MERS ve SARS gibi benzer koronavirüslerde kişiden kişiye yayılmanın enfekte bir kişi öksürdüğü veya hapşırdığı zaman üretilen solunum damlacıkları ile meydana geldiği düşünülüyor. Bu da grip ve solunum yolu hastalıklarına neden olan diğer virüslere benzer. Aynı zamanda bir kişi üzerinde virüs bulunan bir yüzeye veya nesneye dokunduğunda ve sonra kendi ağzına, burnuna veya gözlerine dokunduğunda da bir miktar yayılma olabilir. SARS ve MERS'in insanlar arasında yayılması genellikle yakın mesafeler, yakın temaslar sebebiyle meydana gelmiştir. Şunu da söylemekte fayda var. Koronavirüsü hakkında öğrenilecek çok şey mevcuttur ve araştırmalar devam etmektedir. Ellerinizi temizlemeden yüzünüze dokunmanızın virüsü bulaştırdığını söylemiştim. Bu konuyu biraz daha açmama izin verin.
Temiz olmayan bir yüzeye dokunduktan sonra yüz bölgenize dokunursanız virüsler solunum yolunuzdan en tehlikeli sorunu yaratacak bölgeler olan iç organlara, yani bağırsak, dalak ve akciğerinize doğru harekete geçer. Bir süre sonra virüsler bu iç organlardaki hücrelere girdikten sonra kendilerinin kopyasını yaparlar ve kısa süre sonra sayılarını katlarlar. Daha sonra hücre kritik noktaya gelince patlar. Yaklaşık on gün sonra milyonlarca hücre enfekte olmuş ve milyarlarca virüs akciğerinizi doldurmuş durumda olur. Bu durumun olmamasını sağlamak için dışarıda yüzde altmış alkol oranına sahip dezenfektan kullanmalısınız. Ve ne kadar basit görünse de eve geldiğiniz zaman ellerinizi en az yirmi saniye boyunca sabunlamalı ve yıkamalısınız. Virüslere karşı en büyük silahımız sabundur. Peki, bütün bu önlemlere rağmen virüsü kaparsanız ne olur? Virüsü kaptıktan sonra belirtilerin kendisini göstermesi yaklaşık on gün sürer. Fakat bu virüsü hemen kaptıktan sonra sağlıklı hissetseniz bile diğer insanlara da yaymaya başlarsınız. Bu yüzden Covid on dokuz insanlar arasında çok hızlı bir biçimde yayılıyor. Ve bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuzu pandemik hastalık olarak adlandırıyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün genel yöneticisinin Covid on dokuzu pandemik hastalık olarak nitelendirdikten sonra söyledikleri şeyler de bir o kadar önemliydi. Doktor Tedros söylediklerine şöyle devam etti. Bunu ne kadar söylesek azdır. Tüm ülkeler bu hastalığın artış oranını değiştirebilirler. Peki, bu değişimi nasıl yapacağız? Bu durum her birimizin ayrı ayrı olarak yapacağı şeylere bağlı. Hastalık, herkes hasta olduğunda ve hastaneler dolup taştığında tehlikeli oluyor. Bunun farkına varmalıyız. Yani hasta olmak o kadar da sıkıntı değil. Asıl sıkıntı herkesin bir anda hasta olması ve hastanelerin bu kadar hastaya bakamaz hale gelmesi. Hastaneden hastaneye değişse de her hastanenin belirli bir hasta sayısına bakma limiti vardır. Bu limit çalıştırdığı doktorlar, hemşireler ile değişiklik gösterir. Ama limiti etkileyen asıl şey hastanedeki yatak ve odaların sayısıdır. Diyelim ki bu gördüğünüz kareler dikey olarak yatak sayısını, yani hastanedeki bakılacak hasta sayısını, yatay olarak da geçen günleri sembolize ediyor. Normalde hastaneye kaza yapanlar ve kriz geçirenler gibi bakıma ihtiyacı olan kimseler gelir. Bu da normal, sağlıklı bir insan olsun. Toplu taşımaya biniyor ve işe gidiyor. Birlikte çalıştığı iş arkadaşlarının birinden koronavirüsü kapıyor. Sorun burada başlıyor. Çünkü hastalıklı olmasına rağmen iyi hissediyor. Belirtilerden hiçbiri onda ilk on gün gözükmüyor.
Bu süre zarfında işten çıkınca evine gidiyor, hastalık yayılıyor. Arkadaşlarıyla buluşuyor, hastalık yayılıyor. Maç izlemeye gidiyor, sinemaya gidiyor ve hastalık hep yayılıyor. Onun etkilediği, hasta yaptığı insanlar da onun gibi diğerlerini hastalandırmaya başlıyorlar. Çünkü onlar da hasta olduklarının farkında değiller. Tehlikeli olan da bu. Hasta belirtileri gösterene kadar veya test yapılana kadar hasta olduğunun farkında değil. Böylelikle hastaneye gelen hastaların sayısı gün geçtikçe artarak devam ediyor. Bir süre sonra yeni gelen hastalara yer kalmıyor ve sadece virüsten dolayı gelenler değil, diğer kaza yapanlar ve kriz geçiren hastalar da hastanede yer bulamıyorlar ve sağlık sistemi çöküyor. Acil müdahaleye ihtiyacı olan insanlar ve Covid on dokuzdan dolayı hastalanmış olanlar düzgün bakım sağlanırsa yaşayabilecek olmalarına rağmen ölmeye başlıyorlar. Bu gibi durumlar önlenebilir ölümler olarak adlandırılıyor. Bu tamamen İran, İtalya ve İspanya'da olan durumların özeti. Bu ülkelerin hepsi yüz vakadan beş bin vakaya iki haftadan kısa bir sürede yükseldi. Birçok insan öldü çünkü hastanelerde yeteri kadar yer yoktu. Hatta İtalya ve İspanya yakın zamanda aldığı bir karara göre seksen yaşının üstündeki virüs kapmış hastaları ölüme terk edecek. Çünkü hastanelerde yeteri kadar yer yok. Bu durumu değiştirmek aslında o kadar da zor değil. Gereksiz ölümleri önlemek için aslında yapmanız gereken sadece hastalığın daha fazla yayılmasını sağlamamak. Yani toplu taşımadan uzak durmak, yapabiliyorsanız evinizden çalışmak ve kalabalık ortamlarda bulunmamak. Bunlar gibi basit görünen eylemler virüsün yayılmasını yavaşlatmada bizlere yardımcı olacaktır. Bu durum sosyal uzaklaşma olarak adlandırılıyor. Tüm bunları yapmamıza rağmen virüs hala yayılmaya devam edecek. Fakat çok daha yavaş bir biçimde. Bu gördüğünüz iki durumu gerçekleştirmek de sizin elinizde. İnsanların hastanelerde yer bulmasını sağlamakta, yer bulamadıkları için ölmelerine sebep olmakta. Tek yapmanız gereken şey tüm bu durum bitene kadar sosyal uzaklaşma. Bu durum belki de inandırıcı gelmeyebilir. Sosyal uzaklaşma mı, o neymiş öyle diyebilirsiniz. Fakat bu daha önce işe yaradı. bin dokuz yüz on sekizde Philadelphia ve Saint Louis grip salgınına yakalandı. Fakat izledikleri yollar bambaşkaydı. Philadelphia'da sağlık görevlileri büyük bir geçit töreninin olmasına izin verdi. Diğer yandan Saint Louis'in sağlık görevlileri hazırlıklıydı. Okulları, tiyatroları ve barları kapattılar. Philadelphia'nın hastaneleri yoğunluk ve kalabalıktan iş yapamaz hale geldi. Ve sonuç olarak bir sürü insan öldü. Saint Louis'te önlenebilir ölüm yaşanmadı ve hastaların çoğu iyileştirildi.
yüz yıl sonra karşımızda duran iki senaryo var ve birisini seçmek senin elinde. Eğer doğru olanı yapmak istiyorsan şimdi harekete geçmelisin. Daha fazla içerik için abone ol. Bu tarz videoları beğeniyorsan bana bunu videoyu beğenerek gösterebilirsin. Unutma, hak ettiğin hayata sahip olmak senin elinde. Diğer videoda görüşmek üzere.